Günaydın. Of, felaket bir baş ağrısıyla uyandım yine. Dün kendimi iyi hissettim. Biraz kalktım, yordum. Gene bugün başım çok ağrıyor. Onun dışında yine koku tat, koku tat yok ama <coughs> baş ağrım çok var. Bolca da su, su, <coughs> su içiyorum. Annem geldi gitti. O da böyle uzaktan geldi. Hiç oturmadı bile, gördü beni. Çünkü ne kadar olmasa da hani hastayız, belli bir mikrop virüs var ve e, birçok yorum almışım bu şeyle ilgili. Hani yan etkisi diyen var, Covid geçiriyorsunuz diyen var, test yaptır diyen var. Şu ilacı kullan, bu ilacı kullanma diyeniniz var. Bir yandan da şu bizim benim oğlanların döktüğü tişörtleri, uf, odayı toparlıyorum şimdi. Çiğdem'le konuştum. O da diyor ki vücudunu yorma. O benden daha kötü atlatıyor şu anda. Çünkü şey, onunki daha yeni başlangıç. Benimki perşembeden başladı. Onunki cuma mıydı, cumartesi miydi başlangıcı? Dün de kötü geçmiş, ateşi varmış. Bugün biraz çorba yapacağım, ona çorba göndereyim. Sesi kötüydü, aynı benim grip gibi. Eklem ağrılarım var diyor, ateşim düştü diyor ama tat kokuda bir sorun yokmuş. Mesela o pozitif çıktı ama tatta kokuda bir sorun yok. Yani herkesin bünyesine göre farklılık gösteriyor. Bugün aslında e, vlog çekmemek, çekmek ve çekmemek arasında kaldım ama sadece bütün gün yatmak istiyorum ama yatınca da başım çok ağrıyor. Evde yemek yapmak zorundayım, çocuk var. Aras'ın kahvaltısını yaptıracağım. Kendim hiçbir şey yemek istemiyorum. Annem de kızdı, böyle bakımsız kalıyorsun bir şey ye diye. Yumurta haşla dedi. Ya da işte şey yap, ballı yoğurt yap, kendine bir kase yoğurt ye dedi. Ya hazırlayayım dedi, dedim yok anne sen bir şey elleme. Hiç belli olmaz. Dün akşam da kardeşim geldi işten sonra. En azından gördüler, gittiler. Dün iyiydim diyorum ya, gerçekten iyi hissediyordum. Çok güzel vlog çektim. Bir saatlik size vlog paylaştım ama bugün <coughs> ya vücut işte şey yani kırıl, biraz kırılıyor. Ondan sonra tekrar şahlanıyor mikroplar falan. Uf, tuhaf bir dönem. Allah kimseye yaşatmasın. Gerçekten şu illet bir an önce dünyadan defolup gitseydi, başka hiçbir şey istemiyorum. Çay koydum. <clears throat> Arası doyuracağım. Çay içecek şeyim bile yok ama mecbur bir şeyler yemem lazım. Metabolizmam şey olmasın. Uf, evi derli toplu, evin bir şeyi yok. Çiğdem'le de ilgilenemiyorum. Hani işin kötüsü ben de hastayım, o da hasta. Ee, birbirimizle konuşuyoruz. Ee, şeyler, şikayetler hemen hemen birbirine çok benziyor. Bir gün o iyiyken ben kötü geçiriyorum. O kötü geçirdiği gün ben iyi geçiriyorum. Ayakta oluyorum falan filan. Ay, Aras'ı doyuracağım. Dün Aras'ı duş aldıramadım. Babası geldi, duşunu aldırdı akşam.
Of. Yani diyorum ya, vlog çekmek çekmemek arasındayım ama gün içinde de illaki bir şeyler yapıyorum yani. Hiç yoktan bir şeyler çekeyim, sizinle de paylaşayım istiyorum. Atlamak istemiyorum vlog günlerimi. Şu plaj havlusunu yıkamıştım. Yusuf dün gene banyoya kullanmış temiz olduğu için. Aslında banyo havlularımız ayrı. Kullanmasa daha iyi ama. Of, Aras'a şey internetten sipariş vermem lazım. <clears throat> Etkinlik kitapları, böyle yazıları öğreniyorum, sayıları öğreniyorum falan. Ay. Aras'a noodle yaptım. Of, buzlu çamaşır şey, bulaşık makinem boşaltılacak. Şunu vereyim yesin. Ben ne yiyeceğim bilmiyorum. Hiçbir şey yemek istemiyorum. Aşırı hasta şikayetli değilim bugün ama enerjim de yok. Şu masamı şöyle çevirdim. Ee, servis ve oturma daha kolay olsun diye. Ay. Salonumda tek yatak seriliydi zaten, dün Yusuf uyumuştu. Onu topladım. Şu koltukları böyle ayağımızın altına açtım. Biraz daha ferah oldu. Normalde e, daha kullanışlı ama tabii ki e, dekor olarak bu şekilde kalmayacak. Üzümün kötü olanlarını ayıklayayım da altta gene iyiler var. Dün çay içtik. Cheesecake yedi bizimkiler. Bir de meyve kestik. Bir de Yusuf'la birer tane kahve içtik. Onların bulaşıkları duruyor geceden. Onları yıkayacağım. Yıkamak derken makineye boş yerleştireceğim ama inanın şu şu bulaşık makinesini bile boşaltmaya takatim gücüm yok. Dün o kadar iyi hissediyordum. Planladığım şeyler vardı. Hani dün mutfağı falan toparladım. Bugün de işte dolabın yüzlerini silerim. Aras'ın oyuncak odasının oyuncaklarını düzenlerim. Aras'ın gardırobunu düzenlerim diye düşündüm ama bugün gerçekten takatim yok. Başımda sanki kocaman bir kaya parçası taşıyorum. O kadar ağırlık yapıyor. Uzandığım zaman da gene halsiz hissediyorum. Yani annem diyor arada kalk terasa çık temiz hava al diyor. Televizyon açacağım. Aras'cığım kalkıp kahvaltını yapar mısın çocuğum? Bugün onun ödevleriyle uğraşmam gerekiyor ama ona da enerjim gücüm yok. Oh. Öğlen arası biraz uyumuşum. Kalktım sonra duş aldım. Başımın ağrısı hala geçmedi. Ekstra ilaç da almadım. Sabah atmıştım ilaç çünkü. Şöyle sulu makarna çorbası yaptım. Eskiden annem çok yapardı böyle tavuk suyuna. Ee, içine havuç rendeledim, sarımsak rendeledim. Bir de şey koydum. E, bulyon. Et ve sebze çeşnili bulyon almıştım ya dün. Bulyon değil de şey e, tatlandırıcı.
Makarnalar pişti. Şimdi dağıtacağım tabaklara. Şey ama maydanoz aslında normalde üstüne koyuyorum da Aras maydanozu yemeyeceği için ona maydanozsuz tabak hazırlayacağım. Televizyon izliyorum. Zaman geçirmeye çalışıyorum. Başım çok kötü. Of, şey yaptım. Bulaşık makinemi boşalttım. Tezgahımı yerleştirdim. Onun dışında lavaboyu bir yıkadım. Duşumu aldım dediğim gibi. Biraz uyumuşum. Ay, Aras babaannesine indi geldi. Yani son durum böyle. Tam vlog olmadı bugün. Yarım yarım ne şey yaptıysam. Bu da hızlı şey çorbası oldu ama acemi çorbası oldu ama olsun. Canım böyle makarna çekti. Yanında da çorba istedi. İkisini bir arada yapayım dedim. Ay. Aras kuzu gel aşkım. Bu da çabuk noodle çor şey noodle makarna gibi. Ev noodle'ı diye düşünebiliriz. <laughs> Ay Allah. Çok güzel görünüyor da tadını hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok tadıyla ilgili. Maydanozu kıymıştım şöyle. Mayonez de sıkmak istiyorum da bilmiyorum bir tat alacak mıyım? Aras'cığım hadi gel aşkım. Hadi Aras kuzum. Ay hiç tadım yok, başım çok ağrıyor. Şu vazgeçme programını izliyorum. Değişik değişik konular. Saat kaç olmuş bu arada? Saat altı. Vay be. Günü gene bitirdik. Akşam yemeği bir şey yapmayacağım. Yusuf geldiği zaman döner yapsın. Dönerim var, tavuk dönerim. Gel. Islak mendil al da gel. Şimdi e, daha önce göstermiştim size bu yazı tahtasını. Şöyle silinebilir tahta kalemlerim var. Şimdi alfabeyi gösteriyorum yavaş yavaş.
Baklava fıstık, baklava fıstık, götler sallanır saklı. Anne senin paran düştü bak senin.
Aşkım.
Senin paran al.
O senin paran aşkım. Dayın dün sana verdi harçlık olarak. Bu hangi harf aşkım?
<laughs> Anne biz
A. Arabanın
araba.
arabanın A A A'sı.
Arası.
Bu ha, bu büyük A, bu küçük A.
Gel.
Tamam mı aşkım?
Biliyor tamam.
Tamam. Şimdi bir tane daha şey yapacağım sana.
Çek çek. Tamam.
Tamam. Şimdi Aras.
Bak ucunda birikiyor.
Bak bilekliğin
E'si.
bileklik B, B. Neyle başlıyor? B.
B ile başlıyor.
B ile başlıyor. Aynen öyle.
B.
Yani bu hangi bu hangi bu harf?
B.
B harfi. Bu küçüğü, bu büyüğü, değil mi aşkım? Değil mi anneciğim?
B L. L harfi L.
B. B, B, B. Neyle başlıyor?
B B B.
B.
B L. Bileklik.
Bileklik B. Tamam.
B.
Silebilirsin şimdi. Başka harf yapacağım. Sırayla gidiyoruz.
T.
Evet.
Flash gibiyim.
Saat bu arada sekiz buçuk. Yusuf'un gelmesine daha bir saat var hemen hemen.
Hmm.
Dün de dokuz buçuk gibi geldiler. Aras şimdi bu.
Anne dur çizme.
Ama öğreniyoruz aşkım.
Şöyle yapalım.
Hayır. Beş harfi öğrenelim sonra oraya geçeceğiz.
Burayı yapalım. Burayı yapalım.
Aras'cığım hadi anneciğim.
Ben ben bu harfi seviyorum.
Getir.
Ben burayı seçeceğim.
Aras burayı yarın sonra yapacağız.
Yapacağım.
Şimdi Aras.
Şimdi buraya geçelim miskin. İki oldu, iki oldu. Tamam ben bir şey çizsem. Güzel bir şey.
Cevizin C, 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 cevizin C, C'si, C'si.
Cin, cin, C, C, C'si.
Bu büyük C, bu küçük C.
Bak anne C ile bir şey de deniyor bak.
Söyle.
Cin.
Tövbe estağfurullah.
Cin de deniliyor C ile.
Evet aşkım. Bu C.
Çekirdek.
Aras bak hastayım, gel ilgileniyorum seninle.
Çekirdek.
Hadi anneciğim.
Tamam ben de bir şey, önce bir şey yazacağım ben.
Al yaz bakalım.
Arkadaşlara çiçek yazacağım.
Çiçek yap hadi.
Hadi bakayım.
Yaz geç yaz.
Yaz.
Ç, C harfi nasıl başlıyor göster bana.
Yağla. Anne öf, sen de şeyi ben.
Hadi aşkım.
Şimdi hazır mısın?
A harfi yapsana bana bir tane.
Şöyle, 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 şöyle top, şöyle top,
Ha sen saksıda çiçek yapıyorsun.
şöyle, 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 şöyle.
Ay, ben seni yerim. Saksının ağzını da kapat aşkım. Karpuz kestim. Biraz karpuz atıştırdık da. Hala pek tadım yok duş aldıktan sonra da.
Bak şuradakiler yavruları.
Biraz kendimi iyi hissettim. Kalktım o çorbayı yaptım. Aras yemedi.
Bak.
Harikasın Aras'cığım.
İzleyicilere bir tane çiçek.
Sonra şunlardan oynamak istiyor. Onları getirdi. Böyle kutulara ayırmıştım ben onları.
İzleyicilere çiçek arkadaşlar.
Böyle kutularda.
Arkadaşlar bakın çiçeğiniz.
Tamam aşkım. Bana bir A harfi çizer misin anneciğim?
Anne.
A harfi.
Aha. Aa.
Arabanın A'sı. Aras'ın A'sı. A. A.
Anne dur. Dur öyle dur.
A.
Ama mesaj alabilirsin. Çek şu şeyi ta. Şimdi. Hmm, tamam.
A harfi.
Dur anne dur. Anne dur. Bir dur. Ama mesaj alabilirsin. Çek beni.
Tamam aşkım. Hadi.
Şimdi.
Aras'ın A'sı.
Şöyle. Şöyle. Şöyle.
O çok ayrık oldu. Onu tekrar yap. Tekrar yap.
Ah.
Bir de şey, bunun aslında kendi silme silgisi var ama şey ıslak mendille daha temiz ve kolay çıkıyor.
Bir dakika anne.
Biraz birleşik yapsan anneciğim. Bak burada A var. Çok şey yapıyorsun. Ayrık yapıyorsun.
Tamam yaptım.
Tamam harikasın. Bir tane de küçük A yap.
Aa, arabanın ağası.
Küçük A yap. Küçük A. Küçük A.
Aa, yürü git. Çek lan.
Hadi yap aşkım.
Çek lan.
Güzel konuş. Küçük A. Bu arada bungalova kiracılar geldi. Çalışanlar.
Ee, o yüzden şey yaptım.
Baklava.
Ben de şu pencereleri falan kapattım. Çünkü e, er, bekar, bekar çalışanlar kiralamış bungalovu. Aras bir saniye. Filo olmamış.
Çizdim. Bak bak aynısı aynısı.
Hayır olmamış Aras. A tekrar yap. Ben sana A'yı nasıl öğrettiysem öyle yap.
Ver bakalım.
Bungalova kiracılar gelmiş. Pencereyi açtığım zaman onlar te- şeyde balkonda oturuyorlar ve direkt burası gözüküyor diye pencereleri kapatıp klimayı açtım.
Oh. Oh my God. Oh my God. Oh my
Artık onların çalışmadığı saat, çalıştığı işte oldukları saatler pencereleri açacağım. Bilmiyorum o durum nasıl yapacağız. Çünkü bekar beyefendiler de var arasında. Bayan da varmış ama bilemedim. Neyse.
Baklava fıstık, baklava fıstık, baklava. Yanında domates, res, res,
Domatesleri yıkayalım aşkım. Turşuyu da koy.
Sen yiyecek misin?
Ben şimdi yemeyeceğim canım.
yerde.
Ben arası doyuracağım. Tavuk döner vardı da arası biraz makarnanın üstüne yapayım.
Ya doyur hayatım, ben sonra gelirim. Canın isterse yer.
Bunlar da çekti. <laughs> İyice çorbalıktan çıktı, makarna oldu. Anneciğim bir saniye oğlum. Makarnanın üstüne koyayım mı dönerini? Arasının üstünü değiştirdim. Güzel esiyor. Ama nem çöktü.
Hmm.
Acayip. Yusuf geldi bu arada.
Yanında sakız.
Film açacağız. Şimdi film izleyeceğiz. Şöyle gece lambasını koydum. Yusuf yatakları açıyor. Burada yatacağım ben.
Gökler, koklar, koklar, kokar.
Çünkü Aras lütfen anneciğim.
Kokar, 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 kokar.
Allah'ım sabır ver ya. Neyse şimdi Aras'ı doyurayım. Biz yemek istemiyoruz sonra acıktığımızda. Yusuf da çok aç gelmedi. Ekmek arası döner yapacak Yusuf bize. Vlogu burada bitireceğim. Gene takatim yok. Çok da uzatmayacağım. Çok da uzun bir vlog olmadı ama artık idare edin. Bizim dönerleri.
Siz siz istediğiniz gibi yiyin döneri ama bana sade yapın döneri.
Sade makarna koyayım mı yanına da?
Evet koy.
Yani tabağa koyacağım, yanına da makarna koyacağım.
Evet tamam koy.
Tipime bakar mısın? <laughs> Of, üstümü değiştirdim.
Oldu.
Rutubet çöktü. Of. Kola çıkardım canım. Çay sıcakta kola içeriz. Ne çay demlemeyeceğim. Yusuf da kilo verdi bayağı.
Çok çok sıcak.
Yusuf bayağı kilo verdi.
Bunu bez. Ey ey ey.
Diyorsunuz ki Nigar'cığım bence sen Covid geçiriyordun. Bilinçsizce gittin aşı oldun ve daha kötü ağır geçiriyorsun. Olabilir. O da bir olasılık.
Ortada, ortada, yanında kola ortada, lorara, lorara, baba, baba,
Ona da katılıyorum. Aşıdan sonra Covid olmuş da olabilirim. Onu yazan da var. Covid olmamış olabilirim. Yan etkisini yaşıyor da olabilirim.
Ya Covid'sin zaten şu anda Covid'sin aşkım, Covid olmuş. Bana diyor ki ben Covid değilim.
<laughs>
Bu aşıyı vurulmuş, ben Covid değilim diyor. Ben anlamıyorum ama.
Yusuf aşıya karşı çünkü
Let's go.
Aşkım anneni rahat bırakır mısın onu?
Yusuf aşıya karşı zaten vurulmadı, vurulmayacağım da dedi son şeyine kadar.
Merhaba arkadaşlar.
Yani çünkü koruyucu olduğunu asla düşünmüyor. Hele ki ben aşıdan sonra bu hale geldikten sonra Yusuf'un hiç iyice güveni kalmadı. Tabii e, vurdurana da vurdurmak istemeyene de saygı duyuyorum ama vurma.
Anne. Bundan yapacağız.
Bir buçuk aydan beri hastayız.
Yapalım hadi.
Neyse. Öpüyorum sizi. Yarınki vlogda görüşürüz. Yarın iyi hissedersem vlog çekeceğim. Yoksa toplulukta paylaşırım vlog çekmeyeceğimi. Böyle. Bay bay.